Peki coğrafi bilgi sistemleri nedir? Aslında bugünkü eğitimde ben size sadece uygulama üzerinde işte e, nasıl kullanılır değil, e, ilk olarak coğrafi bilgi sistemleri nedir? Onu anlatmayı planlıyorum. Sonrasında uygulama üzerinden de e, çeşitli işlemler yapacağız. Ama e, C B S ile ilgili veya haritacılıkla ilgili temel kavramları bilmiyorsanız eğer, e, uygulama, e, masaüstü uygulamaları, bu A B C uygulamaları ne olursa olsun hiçbir şey ifade etmeyecektir. Öncelikle C B S'nin e, neyi ifade ettiğini anlamanız gerekiyor. Konuma dayalı gözlemlerle elde edilen grafik ve grafik olmayan bilgilerin toplanması, saklanması, işlenmesi ve kullanıcıya sunulması işlevlerini bütünlük içerisinde gerçekleştiren bir bilgi sistemi coğrafi bilgi sistemleri. Ee, başarılı bir coğrafi bilgi sistemleri için eğitimli, tecrübeli ve azimli personele ihtiyaç var. Yani bugünkü eğitime katılan sizin gibi arkadaşlara ihtiyaç duyuyoruz biz sektörde. E, temel bileşenleri neler? E, donanım, burada donanımdan kastımız ölçüm cihazları, işte tabletler, bilgisayar, sunucu gibi. E, yazılım olarak yine e, masaüstü web veya mobilde kullandığımız yazılımlar. Burada qgis, GeoServer ve PostgreSQL örnek olarak verilebilir. E, veriye ihtiyaç duyuyoruz. Veriden kastımız da yine e, ilerleyen slaytlarda bahsedeceğim. Vektör, raster ve sözel veriler. Ve en önemli temel bileşeni de biz insanlar veri toplamada, veriyi işlemede, verinin yönetilmesinde, sunulmasında görev alıyoruz. E, coğrafi bilgi sistemleri hangi amaçlarla kullanılıyor? E, ilk olarak burada aklımıza gelen konumsal sorgulama. İşte verilerin birbirleriyle olan geometrik ilişkilerinin sorgulanması işlemlerine biz konumsal sorgulama işlemleri diyoruz. Burada kesişim, kapsama, fark, birleşim gibi birçok konumsal sorgulama analizi yapılabiliyor. Ben buraya örnek bir e, konumsal sorgu yazdım. İşte yerleşim merkezlerine bin beş yüz metre mesafede, okullara beş yüz metre uzaklıkta, akarsu havzalarının dışında kalan alanları tespit etmek istiyorsak biz bunu coğrafi bilgi sistemleriyle kolay bir şekilde tespitini gerçekleştirebiliyoruz. Ee, bunun dışında veri tabanı işlemleri var. Coğrafi verilere ait tablo bilgilerinin ilişkilendirilmesiyle filtreler ve matematiksel fonksiyonlar uygulanarak verilerin detaylı, amaca yönelik analizleri yapılabiliyor.
Burada kastedilen şey öz nitelik bilgilerinde yapılan sorgulamalar veri tabanında. İşte İstanbul ilinde on ve üzeri kat adedine sahip, giriş katında dükkan olan bina yaşı yirmi yıl ve üzerindeki binaları biz e, veri tabanı sorgulamalarıyla tespit edebiliyoruz. Bu da kentsel dönüşümde e, öncelikli yıkılması gereken binaları tespit etmek için de bu sorgu kullanılabilir. E, bir diğer kullanım amacı raster analizler. E, raster verilerin e, piksel değerlerine göre görüntü işlemi, haritalama, hidroloji, vektörizasyon işlemleri yapılabiliyor. Burada da yine e, beş yüz metre ve yedi yüz elli metre yüksekliğinde eğimi yüzde dörtten düşük, güney cepheli olan alanları biz yine C B S analizleriyle bulabiliyoruz. En yaygın kullanım amacı da haritalama. Sonuç ürün olarak vektör ve raster verileri, lejant, ölçek, tablolar eklenerek harita çıktısı haline getirilebiliyor. Burada idari haritalar, ulaşım haritaları gibi birçok harita üretilebiliyor. Şimdi bir e, coğrafi bilgi sistemleri projesine başlayıp bitirmek için çeşitli işlem adımları var. Burada öncelikle projenin iyi analiz edilmesi gerekiyor. Sonrasında amaçların belirle, iyi belirlenmesi gerekiyor. Bu amaçlara yönelik uygun bir veri tabanı tasarımı yapılması gerekiyor. Ee, veri tabanı tasarımı yapıldıktan sonra projedeki verilerin toplanması, verilerin üretilmesi ve analizinin gerçekleştirilmesi gerekiyor. E, projeye uygun uygulamaların geliştirilmesi, burada web, e, masaüstü veya mobil uygulamalar olabilir. Son olarak da sonuçların doğru bir şekilde sunulması gerekiyor. Coğrafi bilgi sistemlerinin faydaları neler? E, İlk olarak bilgi akışını hızlandırıyor, iş verimliliğini arttırıyor, etkili ve doğru analiz sağlıyor, veri güncellemeyi kolaylaştırıyor, iş gücünü ve zaman kaybını önlüyor, maliyeti azaltıyor. Tabii burada e, asıl önemli olan verinin tek bir kaynaktan toplanıp herkesin o, o veriye ulaşabilir olması. Yani şöyle düşünün, herkes e, Word uygulamasını kullanıyor. Kendi bilgisayarında e, çeşitli düzenlemeler yapıyor. Aynı şekilde Excel üzerinde. Ama bir topluluk halinde çalışırken e, herkesin kendi bilgisayarında tuttuğu veri e, farklı oluyor. Eğer siz bunu bulut ortamına, cloud ortamına taşırsanız Google Drive gibi ortamlarda herkes aynı veriyi en güncel şekilde ulaşmış oluyor. E, S'te de aslında e, planlanan şey bu. Veri tek bir veri tabanında tutulup herkes o veriye yetkisi dahilinde bağlanıp o veriyi güncellemesi, görüntülemesi veya analiz etmesi sağlanıyor. Yani bir yerde bir e, belediyede yol verisi tutuluyor. Her birim aynı yol verisine en güncel şekilde ulaşmış oluyor. Şimdi kullanım alanları neler? Normalde e, diğer sunumlarda işte plan, e, ormancılıkta, işte e, belediyelerde, ziraatte kullanılıyor diye klasik şeyler var. Ben burada biraz daha e, farklılık olsun istedim. Navigasyonda kullanılıyor. Burada navigasyonda kullandığımız herkes zaten günlük hayatta e, Google Maps'i kullanıyor navigasyon için veya Yandex'i. E, bunun dışında nerelerde kullanılabiliyor navigasyon? Şu an e, herkesin evine yavaş yavaş girmeye başlayan aslında akıllı süpürgeler var. Bu akıllı süpürgelerde de indoor mapping işlemi yapılıyor. Yani herhangi bir G P S'e bağlanmadan, herhangi evin içerisinde Total Station G P S kurmadan evin haritasını çıkarabiliyor. Burada indoor haritalamada kullanılıyor. Bunun dışında H D map dediğimiz otonom araçların kullandığı haritalar var. Navigasyon haritaları. Yine buralarda kullanılıyor. Planlamada kullanılıyor. E, veri madenciliğinde kullanılıyor. Veri madenciliği de yine e, bu aralar çok böyle revaçta popüler olan bir meslek. E, envanter yönetimi için kullanılıyor. Lojistikte kullanılıyor. Lojistikte şu anda e, paket servis platformlarında ve e, kargo firmalarında e, çeşitli analiz işlemlerinde kullanımı gerçekleşiyor. Ve yine son olarak da ben buraya Metaverse ekledim. E, şu an herkes bir Metaverse e, kelimesi üzerinde duruyor, kavramı üzerinde duruyor. Metaverse de bildiğiniz gibi e, haritalardan oluşuyor Metaverse dünyası. Bu haritaların oluşturulmasında da yine e, coğrafi bilgi sistemleri kullanılıyor. E, coğrafi bilgi sistemleri kariyeri için nasıl bir yol izleyeceksiniz? E, ilk olarak ben buraya coğrafi bilgi sistemlerinde analist olarak e, çalışabilirsiniz. Burada masaüstü araçlara, e, S Q L sorgulamalara hakim olmanız gerekiyor ve bu konuda yeteneğiniz olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu LinkedIn'de gördüğüm bir e, posttan aldım, Türkçeleştirdim. E, mekansal veri bilimci olabilirsiniz. Bunun için yine mekansal e, Python ve mekansal veri biliminde ve S Q L sorgulamalarda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor.
E, veri mühendisi olmak için yine mekansal S Q L sorgulamalarda, veri işlemede ve Python konusunda e, bilgi sahibi olmanız gerekiyor fazlasıyla. E, uygulama geliştirici tarafında yer alabilirsiniz. E, burada da yine e, kodlamayı bilmeniz gerekiyor. E, web veya masaüstü uygulama geliştirmek için veya mobil uygulamalarda. Veya mekansal veri mimarı olabilirsiniz. Burada da e, görselleştirme, dashboard ve e, saf yeteneğinizin kuvvetli olması gerekiyor.